Serap. Kızım. Serap.
Efendim anne.
Neyin var senin bugün? Eve de bir tuhaf geldin zaten. Ne oldu anlatsana.
İşten ayrıldım.
Ne? Ne oldu? Esma'yla mı kavga ettin yoksa?
Esma yüzünden değil. O burnu kaftanda ukala Bilge var ya. O böyle terbiyesiz, hadsiz Bilge onun yüzünden.
E ne oldu peki kızım? Anlatsana.
Ben çok çirkinmişim. Ben kadın bile değilmişim. Sırıta sırıta bunları söyledi bana. Pidem de gitti.
Tamam kuzum tamam. Üzülme. Tamam temizleriz.
Ben ne emekle diktim bunu biliyor musun anne? Ne hevesle, ne hayaller kurarak. <laughs> Bu da öldü gitti işte.
Tamam kuzum tamam. Ya kuzum Serap. Tamam kuzum. Bir şey olmaz. Ağlama bu kadar. Gider yenisini alırız tamam mı?
Yenisi bunun gibi olur mu? Ben daha ilk görüşte sevmiştim bunu. Ne hayaller kurmuştum hemen. Ben büyütecektim, bakacaktım ona. O da benim sevgime karşılık verecekti. Emeklerim sonucunu alacaktı. Bu da yarım kaldı işte.
Kalmaz benim güzelim. Kalmaz. Yine dikersin. Yine sürgün verir. Yine hayaller kurarsın. Evet şimdi kırıldı ama onarırsın Serap. Sen daha önce de yaptın bunu kuzum. Ağlama benim annem. Ağlama kuzum.
Niye böyle oluyor anne? Niye benim elime attığım her şey kuruyor? Niye heves ettiğim her şey böyle buramda kalıyor? Anne. Ben var ya, ben kocaman bir ukdeyim anne. Kocaman.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.